Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdin. Gene bir hobi videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu burada gördüğünüz Hindistan cevizi kabuğu. Diyeceksiniz nedir bu? Şimdi dostlar bir süre önce hani bu Hindistan cevizini yemiştik. Gerçekten lezzetli ve hoştu. İçi temizlenmişti. Evde atıl duruyordu. Şöyle bir gözüme takıldı. Dedim ya ben bununla güzel bir şey yaparım deyip üzerinde çalışmaya karar verdim. O son derece sert bir kabuk olduğu için demir testeresiyle kesmek istedim ama demir testeremi bulamadım. Büyük bir ihtimalle gittiği yerden geri gelmedi. İşte bu anlamda yapacak bir şey yok. İsviçre çakıma güvenmek durumundayım. Gerçekten güzel bir testeresi var. Hani tam da üzerinde çalışmaya başlamıştım ki bir de videosunu çekeyim dedim. Büyük bir olasılıkla hani çok da uzatmak istemediğim bir video olacak. Umarım sonunda güzel bir şeyler hani ortaya çıkarıp uğraştığımıza da değecektir diyerek. Evet dostlar, artık başlamak istiyorum. Evet. Kestim. <clears throat> O hatalı yeri de düzelttim. Dikkat ederseniz hani oldukça muntazam bir şey oldu. Dışındaki bu kısımlar soyulacak, zımparalanacak, ağzı da düzeltilecek. Ondan sonra da artık şeyini oturtacağız bunu.
Burada gördüğünüz zaten tabanı olacak. Üst taraftan aslında kesilen kısımdı. Ben bunun üst tarafını videonun hani devam eden kısmında gördüğünüz gibi aldım. Şimdi içinde hafif bir düzeltme yapıp bunu buraya bu şekilde yapıştıracağım. Büyük bir olasılıkla herhalde derbi veya bali türü bir yapıştırıcı kullanacağım. Plastik çelik hani pek düşünmüyorum. Bu sefer macun atmayacağım. Dikkat ederseniz bakın. Şimdi keserken özellikle bir evde çok rahat bulunabilir malzemelere büyük özen gösteriyorum. Çünkü burası bir atölye ortamı değil. Bu anlamda özellikle bir atölye ortamı hani yaratmak açıkçası hiç istemiyorum. Bu kadar uçup kaçmaya gerek yok. Esas olarak testereye bakmayın. Karşı apartmanın alt tarafında bir tane hırdavatçı var. Ne yazık ki oraya gidip bir tane demir testeresi almaya üşendim. Çünkü şimdi bu şey gerçekten çok güzel kesiyor ama bunun da kötü bir tarafı var. Bir köreli verirse yandınız. Bunu da bilemek var. Haliyle daha makul malzemeler kullanmanızı öneriyorum. Ve gerçekten biraz böyle hani değişik bir kase olacak. Şimdi dostlar, Hindistan cevizimizin üst tarafını kesmiştik. Bakın, şapka gibi çıkan kısmının şu kısmını daire şeklinde kesip şuradan kabımızın tabanını yapacağım. Daha doğrusu ayağını yapacağım. Yuvarlak bir ayağı olacak. Üstüne yapıştıracağım. Testerenizin gerçekten keskin olması lazım. Çünkü gerçekten kesmesi zor. Çok sert. Ve ayrıca elinize koruyucu eldiven falan giyin. Gerçekten parmağınızı kaptırabilirsiniz. Ben bu tip bazı tadilatlarda hani giymeyi ihmal ettiğim için bazen elimi ufak tefek kesikler hani yapabiliyorum. Vallahi tam ucuca gelecek. Tam ucuca. Dikkat ederseniz az önce parmağımın şurasına dokundu. Allah'tan eldivenim var dostlar. İş eldiveninizi muhakkak giyin. Bu arada testerem gerçekten köreldi. İnanılmaz sağlam bir olay.
Of. Evet, dikkat ederseniz bu şekilde bakın aldım. Bu bizim kabımızın tabanı olacak. Şimdi dostlar, dışındaki o dışını kaplayan bir tabaka var. O tabaka temizlenip biraz zımparalanınca bakın her zaman bir şey söylerim. Ahşabın görüntüsü değişmeye başlar. Birazdan bu çok güzel olacak. Şimdi şunun şu şekilde üzerine oturacağı şekil itibariyle hani yapıştırılacağı yeri biraz düzgünleştirmeye çalışıyorum. Ardından üst tarafta gene soyulup gene böyle olacak. Zımparalanacak. Ardından yapıştırılıp yağlanacak. Evet, oturmaya başladı. Dostlar, Hindistan cevizinin dışında böyle kök gibi, sarmaşık gibi böyle Hindistan cevizine yapışmış gerçekten çok yoğun bir tabaka var. Bu tabakayı sökmek için şöyle çelik tel fırçadan yararlanayım dedim, biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel oldu. Bu şeyler çelik tel fırçaya dayanamıyor. Canını okuyor, söküyor, söküyor, atıyor. Şimdi zımparamı aldım ve artık parlatmaya başlıyorum zımpara ile. Gerçekten gayet güzel olmaya başladı. Tabii ben bir ara az biraz gene vurdum. Hani düzgünleşsin, güzelleşsin diye. Bir bakar mısınız? Yani bu yapıştırılıp ardından yağlandığı zaman gerçekten çok güzel olacak. Bu arada dışında bazı çatlaklar oluşmuş. Kururken bu anlamda herhalde sanırım keten tohumu yağı çatlakları daha fazla büyümesine veya zarar görmesine daha fazla herhalde engel olacaktır. Bu arada dikkat ederseniz şu haliyle gerçekten artık hoş görünmeye başladı. Vasat, basmakalıp bir görüntüsü yok.
Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Buyurun. Kasemiz burada. Tabi tamamıyla kuru şeyler içerisine koymak için oldu. Ama hani alt tarafı ayaklığı dahi gayet hoş böyle oldu. Gerçi benim için bir odun testeresi köreltti. Bu anlamda gerçekten de bir demir testeresi lazımdı. Sonrasında hani iki kat sıkılaştırılmış, güçlendirilmiş derbeyle bir yapıştırma oldu. Çünkü rengi hafif sarımsı bir yapıştırıcıdır. Onun haricinde gerçekten hani dışı tam olarak soyulup ardından zımparalandığı zaman kendine has dokusu, yapısı gayet güzel bir şekilde Hindistan cevizinin çıktı. Şimdi esasında ben bunu bu şekilde hani kullanmayı planladım ama gene de keten tohumu yağı ile yağlayacağım ve yağlanmış vaziyette muhafaza edeceğim. Şöyle gene parmağımı daldırıp içine şöyle güzel güzel bir dolandırmaya başlıyorum. Zaten ahşabı gösteren şey zımparası ve dışındaki yağlaması, cilalaması veya verniklemesidir. Evet dostlar, bu da atmış olduğum yağı artık büyük ölçüde çekmiş hali. Dikkat ederseniz o böyle çok yağlı, parlaklık da gittikten sonra artık böyle yağlı, güzel, hayat bulmuş canlı bir ahşap rengiyle beraber Hindistan cevizi kasemiz hazır. Hani çok abartılacak bir şey değil belki, çok yağlayıp ballayıp anlatmaya da gerek yok. Ama şu yapılan işte gerçekten itinalı bir iş olarak benim çok hoşuma gitti. Ve bu şekilde gene bu işi de tamamladık ve bitirdik. Evet dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdin. Her zaman dediğim gibi bu videoyu da artık burada bitiriyorum. Hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.